Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir challenge'la beraberiz. Yanımızda müthiş bir kanal daha var. Dislike kanalı var. Yanımızda Dislike kanalı var.
Evet.
Evet.
Evet. Dislike.
<laughs> Cem Bey ve Can Bey ile beraberiz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyidir, süper.
Şimdi başlangıçta şöyle bir şey düşünüyorum. Niye böyle bir gecikme oldu? Şimdi dislike dislike dedim. Dislike atmayın. Bu adamlar böyle bir adamlar ama bize atmayın. Biz like isteyen adamlarız. Saçma bir şey oldu bura, böyle bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bizim işlerimiz olmuyor hiç ya. <laughs>
Bugün 10 numara bir challenge yapacağız. Buzlu tabu oynuyoruz. Tabuyu zaten hepiniz biliyorsunuz. Eşlerimize kelimeleri anlatmaya çalışacağız. Yasaklı kelimelerimiz var. Onları kullanmayacağız. Zaten kelimeyi kullanmıyoruz komple. Onun dışında ağzımızda bir de buz oluyor. Biz böyle bir ekibiz. Şimdi takımla arkadaşlar biz bereliler takımı olarak böyle iki kafatarız. Bu arkadaşlar da beresizler bunlar.
Gel buraya dostum.
Ya böyle hareketler falan yapıyor. Biz daha ciddi oturaklı adamız.
Gel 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 gel, boş ver.
Yalnız bir de hem gözlüklü hem bereli.
Bunlar
<laughs>
Aa.
bir bereli dediğinde ben bir bordo bereli havasında bir gördüm sanki.
Aynen.
Hazır mıyız arkadaşlar, başlayalım mı?
Ben hazırım.
O zaman
Baş. La.
başlatıyorum. Evet başlattım, evet.
Ben bir şey olmaz.
Evet bakalım kelimeyi anlatabilecek miyim? Hadi.
Şimdi.
Araba. Nerede?
Su, su, su.
Su.
Hı hı. Ne yaparsın?
İçerim.
Hı hı.
Şişeyle içerim.
İçmek yere.
Çok pislik bir challenge'mış bu ya. Mideye mi? Mideye gider.
Hı hı. İçmek yere.
Ne?
İçmek. Bak.
Pas hadi be.
Çok soğuk lan.
Durdurayım mı? Durduruyorum. Durdurmayayım, devam devam.
Bir de bere var, başka ne var?
Gözlük var.
Tamam, doğru. Bir tane doğru çıktı.
Abi nasıl yok ya? Bir tane.
Bir tane çıktı. Çok kolay lan.
Burak, bıçak.
Bıçak mı?
Bıçak nerede?
Masada.
Gitti.
Abi bunu nasıl anlatsın ki adam ama?
Bu televizyon.
Pasıcı.
Televizyon, televizyon.
Televizyon.
Hı.
Evet.
Öyle bir şey.
Tamam, televizyonda izlenen bir şey.
Hayır hayır.
Dizi, film.
Hı. Bu kadın.
Kadın.
Hı. Bir bulunamıyor, bu buluyor. Dur bakalım.
Bulunamayan bir kadını buluyor.
Bulunamayan insan.
Aa, ben anladım.
Bak bu bir hayvan.
Hayvan.
Bu bir hayvan.
Yüzen bir hayvan.
Güzel bir hayvan.
Yüzen, yüzen, yüzen.
Yüzen bir hayvan. Balık, köpek balığı.
Hı. Bu ürkek, ürkek gözlü.
Çekik gözlü, Japon balığı.
Ya adam
Bildi. Hepsini biliyorlar ya.
Kanka bir tane de siz bildiniz. Dur bakalım. Ama ilki çok iyiydi.
Hı.
Sokayım mı?
Sor.
Soktum.
<laughs> Tamam, bilgisayar, klavye, bilgisayar.
Ne o?
Bu adam konuşmadan anlattı.
Tuş. Tuş muydu?
Adam konuşmadan anladı.
Bildiğim kadarıyla el hareketleri yok diye biliyorum.
Evet, el yok, el yok. Ağzında buz boşuna değil.
Kardeşim nasıl yok?
Tamam, bir tane bildik, güzel.
Oğlum çok zor lan.
Kolay değilmiş değil mi? O su boşuna fışkırmıyor oradan.
Hadi hadi devam et. Süre akıyor.
Abi pas bu ya, bunu pasla ya.
Tamam.
Yeni doğanlarda ne olur?
Bebek, lohusa, kordon, kordonu kesmek, doğum kordonu, bebek kordonu.
Doğdu, ne oldu? Hı. Diğer adı?
Neydi? Göbek kordonu.
Bir adı daha var.
Kordon mu değişecek?
Göbek tamam.
Göbek deliği, göbek bağı, göbek bağı.
<laughs> Son anda. Son anda bildi. Son saniye bitti.
Tamam.
Nasıl zor ama değil mi?
Ağzım yamuldu arkadaş.
<laughs> Efsane oluyor.
Bunu değiştireceğiz de.
<laughs> Allah'tan bere takmışız, yemin ediyorum dondum ha.
Başladı.
Evde
<laughs>
Evde.
oda.
Oda, çocuk odası, misafir odası, banyo, tuvalet, oda.
Oda.
Kardeş otel odası sanki adam burada.
O oda duvar.
Duvar. Paravan duvar. Kapı. Paravan duvar. Hadi lan.
Duvarda böyle
Tablo. Saat. Duvar saati.
Bir şey söylemiyor bu durumda yardım.
Tamam pas ya. Pas pas.
Pas pas.
El hareketi yok, indir kardeşim elini.
15 saniye.
Oğlum bir şey söyle.
Ticaretin farklı yok mu?
Oha! Anlatacağın kelime dış ticaret, ticarete farklı şey diyor.
Lan ne anlattın?
Bir şey söyleyeyim mi? Beynin uyuşuyor ya, aklın gidiyor yani.
Evet, kolay. Şimdi çay, diğeri, diğeri.
Çay. Rize'de. Diğer kahve.
Nerede?
Amerika kıtasında.
Ünlü.
Ünlü mü? Türk kahvesi. Diyarbakır. Türkiye.
Mekan, mekan.
Starbucks.
Hayvan. Hop, şöyle bitti.
Mont alıyorsun.
Ne alıyorum? Mont.
Ara dönem. Talebenin diğer adı.
Yok canım, öyle eş anlamlısı olur mu abi?
Öğrenci.
Hı.
Ya,
Oradaki kelimelere
Tamam.
haksızlık bu ya.
göre ama ya.
Bu hile hurdadır bu abi.
Eş anlamlısı bulalım.
Eğer öğrenci
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Beresizler hileci olur.
çok iyiyse, çok iyiyse, takdir alırsa nasıl öğrencidir?
Çok iyiyken mi? Tamam. Başarılı bir öğrencidir. Zeki öğrencidir.
Peki,
Başarılı, zeki,
çok ne yapıyordur bu? Bunu alabilmek için.
<laughs>
ne yapar?
Çok ne yapıyordur?
Çok çalışkan öğrenci.
Hı.
Evet.
Çalışkan öğrenci.
Yani ben saymıyorum aslında, neyse hadi güzel hatırı için sayalım bu sefer.
Hemşire değil diğeri.
Hemşire değil diğeri. Sekreter.
Oha.
<laughs> Tamam.
Hostes falan diyor.
Benim fantazilere gitti aklım, özür diliyorum.
Doktor lan doktor.
Yalnız.
Stetoskoptu lan kelime.
Oradan stetoskopa boynunda diyecektim.
Ağaçta
Kuş, elma, meyve, maymun.
tırmanıyor. Hı hı.
Adam tekte bildi ya.
Abi orada yasaklı kelimede tırmanmak yok muymuş?
Yok.
Bozukla bu.
Bir yere gidiyorsun. Ya, yanına almazsan olmaz.
Tamam, gezi, tur, çanta, yanına almak istediğin
Çantayı dedin, tamam.
3 şey.
çanta, bavul.
Hı.
Abi adamlar çok
Hoppa!
Çok kolay harbiden bir de.
kolay çıkıyor ya.
Maymun koymuş.
Yuh artık ya.
Elektrik geliyor.
Tamam. Elektrik gitti.
Ne yaparsın?
Mum yakarım. Mum.
Abi yuh ya.
Evet.
Elektrik yazmamış herif ya.
Karıyı aldın karıyı.
Harbiden yani.
Karıyı?
Aldın.
Karıyı. Tamam. Tamam.
İlk gece.
İlk gece. Romantik.
Hayır, ilk
Randevu. One night stand.
dün değil bugün.
Tamam. Akşamdan kalma.
Ya diğeri ya. Ya ilk ya.
Bence cevaplamak istemiyor. Çok belliydi hocam ya.
Ama şey diyor.
Evlilik aklıma geldi da.
Karıyı diyorum aldın ilk gece diyorum ne yapacaksın lan?
Tamam da hani şimdi hatunu aldığın ilk gece ben evlenmiyorum.
Artık kalmadı değil mi onun?
<laughs> Önce bir evlenmek gerekiyor.
Şey diyor ya, one night stand diyor.
Abi onu hepsi
Hadi abi başlıyorum.
Hadi başla.
<laughs> Allah.
Müslümanların yaptığı şey.
Kabe. Namaz kılmak, ibadet etmek, oruç tutmak,
Devam et, devam et, devam et. Evet. Bir işin de içine girme. İçine girip bozma.
burnunu sokmak,
Devam et, türet.
işi bozmak, dahil olmak,
Pas. Hukuken yetki.
yargıçla, savcı, adalet, ne? <laughs> Avukat,
Türet, türet, türet.
Anlat istersen adamı böyle.
avukat, yargı, savcı, başsavcı, adalet <laughs> savcısı ne?
Hı hı.
<laughs>
Cumhuriyet savcısı.
Abi savcı değil.
Adalet mülkün temelidir.
Adam böyle anlatıyor bak bak. Böyle anlatıyor.
Geç abi. Pas al, pas.
<laughs>
Abi hakim be.
Hakim hakim.
Hakim dedi.
Söyledi galiba hakim.
Hakim demedi.
Demedi.
Demedi mi?
Dese ben hemen atlarım.
Demedi. <laughs> Ben de atlarım.
Ya kanka sen böyle anlatılır mı gözü seveyim?
Ne biçim savcı?
Kanka ağzımla
Stetoskop.
<laughs>
Hı.
Kadın.
Ayak.
Ayak, ayakkabı, bak el,
Diğeri. Hı. Bir şey ne sürersin?
eldiven, krem,
Abi.
Sürmek yok değil mi kremde?
Bu bozuk bozuk bu. <laughs> Böyle tabu olur.
steteskop, şah, vezir, piyon, tahta, zar.
Satranç. Tavla. Daha fazla insan ile oynananı. Tavlanın.
Tavla hayvanla
Tavlanın daha fazla insan
Tavla ne demek?
oynanıyor.
Tavla.
oyundur.
Daha fazla insan oynayan bir oyun.
Multiplayer oyun.
<laughs> Multiplayer tavla.
Böyle masada
Abi ama
Masada.
oyun.
okey. <laughs>
Masada. Abi bilemedim. Bu ne ya?
Kanka.
Okey.
<laughs>
Okey. <laughs> Okey ya.
Futbol. Maç, gol.
Şamdan.
Ha?
Şamdan.
Şamdan mı?
Şöyle camdan diyor.
Şamdan. Abi zorsa geç.
Abi bunu söyleyemez.
Yeninin zıttı.
Eski.
Ha, eski şamdan.
<laughs>
Pas geç abi, pas geç, hiç uğraşma boşuna.
Eski Şam'dan diyor.
Antika.
Sağlık ocağı.
Tamam. Hastane, sağlık ocağı, hastane, doktor.
Ha. Bu şeyle seni taşıyorlar.
Sedye. Aa.
Hayvan. Zaten var.
<laughs> Ulan Allah seni kahretsin.
Tabu.
Gençler biz bayağı koyduk size ya.
İnşallah anlatamazsın.
Şimdi kaydetmeyi unutma.
İnşallah buz içinde seni konuşturtmaz.
Bu nasıl bir beddua? Sinema.
Film, tiyatro.
Diğeri...
Woohoo!
Makina, makina.
Abi.
Ama bu?
Arog.
Arog tamam.
Ha.
Gora.
Hı.
Cem Yılmaz.
Hı, onun bir filmi.
Yahşi Batı.
Orada olması lazım bir filmi. Yok mu?
Bir dakika, Yahşi Batı ne vardı?
Buna bulamadım.
Biliyorum.
Sihirbaz. Hokkabaz.
Oha ya.
Devam ulan devam.
Orada film yazmıyor mu yani?
Yazmıyor ya.
Kullanılamayan cümlelerde, kelimelerde.
Teyze.
Sedye. Tamam. Hastane, taşıma. Sağlık ocağı.
Hastaneye gittin.
Tamam. Check up.
Hı. Doktor göründü.
Tamam. Muayene.
Sana ne verdi?
İlaç, reçete.
Nereden aldın?
Eczane.
Hı.
Yuh arkadaş ya.
Makina, makina. 3.
Kağıt.
Kağıt. Tamam.
Kağıt çoğaltacağım.
Kağıt.
Şey, fotokopi.
Hayır, çoğaltma var.
Çoğaltma.
Tamam. 2 tane bildik.
Oh sonunda.
Tamam.
Okey. Evimizde en çok kullandığın şey ne senin? Genel olarak dünyada en çok kullandığın şey.
Evde en çok kullandığım şey.
Evde unutuyorum şu an.
Televizyon, kıyafet, terlik, ayakkabı,
Şu an bu masada ne var abi?
Terlik dedi adam ya.
sandalye, bilgisayar, laptop, oyun, film,
Hı. Bilgisayardan bilgisayar aparatı en önemli aparatı.
mouse, klavye, hard disk, ekran, yazılım olarak
Devam et. Devam et.
Oyun çocuk.
diyorsun.
Ben şimdiden tebrik ederim.
Antivirüs,
Kulaklıktan değil de nereden dinleriz?
hoparlör.
Adamsın.
Bildin ha, bayağı iyisin. <laughs>
Da o buz varken olmuyor.
Buz olmayınca olacak sanki.
Şunu yapmıyorsun ondan bak olmuyor.
Sevdiğim birisinin yakını vefat etti. Ne yapalım?
Başsağlığı.
Sen ne yaparsın?
Üzülürüm.
Sevdiğin biri ne yapar?
Ağlar.
Burada gerçekten çok pis bir hezimet oldu. Arkadaşlarımız üzgün ama üzülmesinler. Büyüdükleri zaman onlar da bir gün kazanabilirler. Bir gün bere takmaya hak kazanabilecekler. Gördüğünüz gibi müthiş ikili bugün.
Biz gözlüğü gözümüz bozuk olduğu için takmıyoruz kardeşim.
Kardeşim zeka akıyor babalar.
Kültür seviyemiz belli olsun diye takıyoruz.
Neyse, bugünkü challenge'ı da koyduk. <laughs> Bugünkü video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu müthiş ekip bana bir de parodi hazırlamış. O parodi videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. Girin kesin izleyin. Bakalım. Bir ara nefesim kesildi, o da değişik oldu. Bakalım o parodi videosu nasıl bir video.